Merhaba arkadaşlar. Bugün kıyafet satın alan insan tipleri videosu çekiyoruz. İlk ilk in, e, kıyafet alan insan tipimiz geliyor. Abi. Ay ne güzel kıyafetler gelmiş. Ay ben bunu alacağım. Bu bedavadır değil mi? Lan üç yüz yetmiş dokuz dolar mı? Yok yok. E bu o zaman bir bedavadır. Niye hepsi beda hepsi paralı ya? E, en azından bu bir bedavadır. Lan elmaslı bu. Bu Bu kıyafet mi? Lan sadık dost petmiş. Nasıl? He bakayım. En azından bu bedavadır ya. Niye? Ya ben fakirim be. Niye hiçbir bedava değil ya? Bana para vermiyorlar abi. Hiçbiri bedava değil. Lan ben kaçıyorum buradan. Sıradaki kıyafet alan insan tipimiz gelsin. Ay bu kıyafet çok güzel ama çok pahalı. Param ya. <laughs> Şuna bak ya. Dolarlı. iki yüz seksen dokuz dolar. Lan ben fakirim. üç yüz yetmiş dokuz ne? Ay bir tek şey alamayacak mıyım ben ya? Başka yere kaçıyorum ben abicim ya. Sıradaki kıyafet alan insan tipimiz gelsin. Ay ben P K X'de iğrenç dedim ama ne güzel oymuş ya. Burada pet shop yazıyor. Sonra girerim. Aa Jenny. Jenny ne ya? Ha birisi bana istek attı. Bu ne ya? Sadık dost takas edelim mi? Ne takası ya? Oo merhaba merhaba merhaba.
Aa, burada admin yazıyor. Yönetici mi? Köle mi? Ne kölesi ya? yirmi dört saat admin kölesi oldu. Bu ne ya? Aa, sürpriz kutular. Bu ne? Kutu. Kutu. Kutunun içinden ne çıkıyor? Ne biçim adam bunlar ya? Neyse. Aa, kıyafetlere bak. Ya niye buraya koymuşlar ki? İnsanlar görsün alsın diye mi? E doğru, alsınlar. Ben de alayım. Satın al. Satın. Ee, e, elmas. Elmas. Bu oyunda en sevmediğim şey elmas. En sevmedim. Ah. Menemen. İnsan adını menemen koymuş. Lan. <laughs> Ee? Lan. Adlarımız çok değişik. Bismillah koymuş birisi ismini. Süper God. Niye aynı? Abicim siz... Neyse. Allah, ben kaçıyorum, bu iğrenç. Sıradaki kıyafet alan <laughs> insan tipimiz gelsin. Uf. üç yıldır oynuyorum bu oyunu ya. Güzel bir güncelleme gelir de kıyafet satın alırım diye bekliyorum. Böyle kaldım. İğrenç kıyafetlerle. İğrenç. İğrenç. Şu insanlar gibi güzel kıyafetli olsaydı ne olurdu? Üf. Kıyafetler iğrenç. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Üf. Üf be. Üf. Üf. Ya bu ne? Kıyafetleri almayacağım. Almayacağım. Boşuna param gitmesin. Sadık dost takasıymış. Ah. Şimdi işim var benim. Hiç işim yok hatta. Dur takas. Al. Al sana serçe. Hı. Heh. Çok bilmiş. Uf. Sıkıldım ben ya bu oyundan.
Sıradaki kıyafet satın alan insan tipimiz gelsin. Ay yok. Kıyafet almayacağım. Admin'in kıyafeti güzel ama gelse de çok fazla pahalıdır yani. Almayacağım ben. Böyle kıyafetim iyi yani. Parti olanı varmış bu arada. Neyse. Ee, kıyafetler yani güzel ama alamam ki ben. Fakirim sonuçta. Hı. Ben bu kıyafetle iyiyim. Çok iyiyim. Hah, hah. Gerçekten iyiyim. Çok güzelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.